Karşınıza birini alıp sorsanız matematikle devlet ne zaman evlenmiştir diye çoğunlukla size vergiden bahsederler. Oysa Mısır'da bir devlet yok, o bir imparatorluk. Devletle matematiğin evlendiği tarih bin sekiz yüzlü yıllar. Yani state ve mathematics birleşirse statistics oluşturur. Devlet bilim, istatistik. Artık biz hepimiz yaşadığımız çağda bir istatistiğiz. Şirketteki, bilançodaki bir kalemden ibaretiz. Böyle de görebilirsiniz bizi. Bizi kanlı canlı düşünceleriyle, sonucu değiştirmesiyle, hayal, yaratıcılık ve çözüm bulma kapasitesiyle bütünün en önemli parçası olarak da görebilirsiniz. Çoğunlukla biz efendim işte şirketimiz insan odaklıdır diye bir kelime kullanmayı pek seviyoruz. Ardından da diyoruz ki biz bir aileyiz. Bir daha biz bir aileyiz derken lütfen dikkat edin. Bunu başkasına hatırlatmak için değil, kendinize hatırlatmak için söyleyin. Biz bir aileysek ona göre davranmakta fayda var. Milattan sonra iki yüz yetmiş iki galiba. O tarihte ölen bir önemli düşünür var. Mevlana'nın çok etkilendiği söylenir, Plotinus. Hayatımda duyduğum en iyi insan tarifini yapar Plotinus. İnsan tanrılarla hayvanlar arasındaki yolda kararsız dengede duran bir canlıdır. Yani zaman zaman dürtüyle davrandığı için hayvan olur ki hayvan Arapça malum canlı demek. Zaman zaman erdemle davrandığı için tanrı olur. Erdemle davranabilmek için bir örneğe ihtiyacımız var. O örnek lider. Bize yol gösteren, gibi olmak istediğimiz, o modeli izlemek istediğimiz, yapamasak da örnek aldığımız kişi o. Liderin kadın ya da erkek olması, uzun ya da kısa olması, şu okuldan bu gözlükten, bu kilodan bu boydan olması söz konusu değil. Elbet hepsi birer etken. Ama lider dediğimiz kişide özellikle aradığımız iki tane temel mesele var. Bir tanesi nitelik, bir tanesi nicelik. Nitelik dediğimiz konu bizimle kurduğu ilişkiler sayesinde onu izlenecek, ardından gidilecek, kendimizi koyduğumuz ortak amaç için adayabileceğimiz bir yapıda olması lazım. Nicelik tarafına gelirsek zekası, öngörüsü, entelektüel kapasitesi, öğrenme ve öğretme kabiliyeti sayesinde de yine örnek alacağımız biri olmalı ki bizi etkilesin. Eski Roma'da bir söz var, diyorlar ki işte bir kıyaslama yapıldığında iyi konuşmak, iyi bir hatiple iyi bir lider arasındaki farkı vurgulamak için de kullanılır. Kikero konuşmaya başladığında halk müthiş etkilenir, hayranlıkla onu dinlerdi. Sezar konuşmaya başladığında halk müthiş etkilenir, hayranlıkla onu dinler ve harekete geçerdi. Bütün mesele o harekete geçirebilme kabiliyeti. Türkiye'de biz hatiplerle liderleri karıştırırız. Her lider çok iyi hatiptir ama her hatip iyi bir lider olmayabilir. Çünkü oradaki temel mesele gelecek vizyonunu, kişisel çıkarını değil, toplumsal faydayı, kurumun faydasını, futbol takımının faydasını, okulun faydasını, ailenin faydasını gözetebilmek. Bu nedenle gücü kullanmak lider için çok önemli. Peki güç nasıl kullanılmalı, nerede kullanılmalı? İki tane alanımız var.
Orta Doğu'da eğer lider dediğimiz kişi bilgelikten yoksunsa kendi gücünü göstermek için çok temel bir kavramı kullanır. Kullandığı kavram şiddettir. Şiddet ikiye ayrılır. Ya sözeldir ya fizikseldir. Yani ofisin kapısında bağırıp çağıran bir yönetici geç kaldığınız için size üç bağırır, beş bağırır. Sonuç itibariyle artık gücünü şiddetle kullanması gerekmemek üzere kendi gücünü ispat etmiş konumdaysa sizi kapıda geç kalmış yakalar ve size şefkat gösterir. Niye? Artık güce ihtiyacı yok. Şefkat gösterdiği için biz baba figürü ararız. İnancın egemen olduğu toplumlarda otorite işe yarar. Bilgiyle çok fazla insanlar iş yapmazlar. O yüzden eğer iyi bir kitle yerleştirmek, yetiştirmek ve geliştirmek istiyorsanız organizasyonunuza, buna baktığınızda bu nitelik ve niceliği aynı anda geliştirmekte fayda var. Nitelik sayesinde kültürü yönetebiliriz. Kurduğumuz ilişkilerle aynı zamanda ilişkileri yönetebiliriz. Nicelik sayesinde işimizi, stratejimizi, pazarı, geleceği, finansı okumayı becerikli hale getirebiliriz. O yüzden bütün bunların hedef noktasında ne var? Bir musibet bin nasihattan iyidir. Musibet Arapça isabetten geliyor. Yani öyle bir şey yapın, öyle bir şey söyleyin ki karşı tarafa verdiğiniz o geri bildirim sayesinde liderin aldığı ve verdiği anlamında söylüyorum, doğru yere ulaşsın. Çünkü tarihimiz bize şunu öğretti. Nus ile uslanmayanı, yani nasihatle uslanmayanı, akıllanmayanı, mesajı doğru alamayanı etmeli tekdir. Tekdir dayak değildir. Tekdir daha ağır konuşmaktır. Tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir. Kötek de dayak değildir. Farsça tokmak demektir. Daha da ağır konuşmaktır. Niye? E çünkü Plotinus'la başladık, onunla bitirelim. Ne demişti? İnsan tanrılarla hayvanlar arasındaki yolda kararsız dengede duran bir canlıdır. Onu kararlı dengeye getiren şey liderin verdiği geri bildirim ve nitelik ve niceliğine yaptığı yatırımdır.